Kurt yemiş arkadaşlar. Bacaklar, bağırsaklar hep ortalığa dökülmüş. Hayvanı burada parçalanmış. O koyun da orada yakaladı, yedi. Biz demek ki bunun yanında bir eş daha vardı, onu çekemedik. Çok güzel bir köpek ama artık emekli oldu. İşte böyle kuzuları kurt yiyebilir. Bu da Zalo arkadaşlar. Bozo'nun kardeşi. O çok yaşlı bir köpek. Bozo'nun öz kardeşi değil yani. Bozo'nun 3-4 yaş küçük kardeşi. Çok zayıfladı bu sene zaten. Bu da çok güzel bir köpek ama artık emekli oldu. Zalo. Çok aşırı yaşlı arkadaşlar. Bozo'dan 1-2 yaş küçük ama çok yıprandı bu köpek de. Bu sene de çok rahatsız. Bakın boyunu tasmaya bile çıkardık. Çok rahatsız hayvan, rahatsız etmesin diye tasma. Zayıfladı gitti iyice. Bozok'u da bugün götürmemişler. Amcamın diğer köpeklerini açmışlar. Sabah arkadaşlar burada bir hareketlilik vardı. Kartallar, kargalar bir uçuşuyorlar, bir uçuyorlardı. Hemen buraya geldim. Biraz da uzağım buraya. Drone fazla çekmiyor. Bu ne? Drone kendini yukarı veriyor arkadaşlar. Sinyal çekmesi için. Fazla kontrol edemiyorum. Uzak bir yer. Bu bel kemiği ve kaburgalar. Kaburgalar da hep kırılmış, yiyilmiş. Hiçbir şey kalmamış ya. Burada bir tane hayvanı kurt yemiş arkadaşlar. Hem de taze yemiş. Bakın daha kıpkırmızı, yani bir gün bile geçmemiş üzerinden. Uzakta bir yer, çekemiyorum ki. Drone'un hakimiyetini sürekli kaybediyorum. Biraz çukurda burası. Şuraya bakalım. Burada neler olmuş böyle ya. Burası olay mahalli. Oo. Bacaklar, bağırsaklar hep ortalığa dökülmüş. Hayvanı burada parçalanmış. Siyah bacaklı bir hayvanmış. Ya karadır ya da alacalıdır. Hem taze taze, bakın bağırsakları ne kadar taze. Bir gün bile geçmemiş üzerinde. Bu uzun otların içinde hayvanı yakalamış. Hemen burada da yemiş ama öyle bir yeme yok ya. Bence bu sürü kalabalık olabilir arkadaşlar. Çünkü bakın kaburgalar falan hep kırmışlar. Yani koskoca hayvanı yediniz. Bir de kaburgalarını kırıyorsunuz. Bacağından büyük olduğunu anladım. Kuzu bacağı öyle olmaz. Tam omurgasından da kaburgalarından da belli. Hayvan büyük. Acaba buralarda olabilir mi ya? Şu anda günün çok erken saatleri.
Büyük ihtimalle burada bir yerde yatıyordur. Biraz dikkatli keşif yaparsak belki onu bulabiliriz. Bu bir yerden buraya aslında gözetleyebilir ya da gidip suyun içinde de yatabilir. O buralarda. Belki de çiftler arkadaşlar ya da 3 tane olabilir. Bir dişi bir erkek bir de yavrular da olabilir. Yani bu kadar taze bir şekilde yani nasıl yediniz ya? Bağırsaklar daha orada duruyor. Hayvanın ama kaburgalarını kırıp yemişler artık. Kışın bile böyle yemiyorlar ya. Buraları didik didik bir eleyelim arkadaşlar. Belki kurdu burada yakalayabiliriz. Ama çok dikkatli olmalıyım. Telefonumun ekranda yansıyor. Güneşten dolayı pek net göremiyorum. Siz daha dikkatlisinizdir. Şu anda arı beni bırakmıyor. Şimdi beni ısıracak. Ama şuralara bakmalıyım. Kış kış. Şurada yatabilir. Buralar arkadaşlar benim o gün çektiğim tek kurt var ya. Oralar. Bakın o dağın yamaçları. Ben kurdu bakın bu tepenin üzerinde görmüştüm. Bu tek kurdu. Belki de bu avı o da yapmış olabilir. Sonra eşi gelip yemiştir. Bizim çektiğimiz dişi bir kurttu. Tam o kurdu bu tepenin üzerinde gördüm arkadaşlar. Belki bugün yine buraya çıkmış olabilir. Buraya yüksek ya. Orada yiyor, içiyor. Gelip buradan sürüleri seyrediyor. Yani benim kafamda öyle kurdum ama net bir şey de yok. Ucum buradaydı. O yine buralarda bir yerdedir ya. Onu şimdi yakalayabiliriz ama şu ottan içinde falan yatar gözükmez. Dikkatli bakmamız lazım. Hayvan nasıl yemiş ama ya. Şuralarda mı acaba? Gün derken saatleri ya biraz yansıyor. Buralarda bir yerde muhakkak ama nasıl bulacağız onu bilemiyorum. Sabah sabah çok sıkıntılı bir manzarayla karşılaştık ya.
Ama hiç kurttan iz yok. Nerede acaba? Bu dişi kurdu çektiğim yerle o koyunu gördüğüm yer arasında çok az bir mesafe var arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu burada duruyor. O koyunu da orada yakaladı, yedi. Biz demek ki bunun yanında bir eş daha vardı, onu çekemedik. Çünkü bu tek başına o kadar yiyemez yani. Koskoca koyunu. Kafasını falan da kırmış yemiş. Büyük ihtimalle bunun yanında eşi daha var, bir eşi daha var ya da yavrusu. Sürü bu tarafa doğru gitti. Ben de arkada oturmuştum. Bakın bir tane kuzu orada kaldı. Orada kaldı ve hiç sürüye doğru bakmıyor. Burada meyleyip meyleyip duruyor. İşte böyle kuzuları kurt yiyebilir. Üzerine boya sıktım. Herhalde delibaş hastalığına yakalanıyor. Delibaşa yakalanacağı kesinleşti bu dostumuzun. Ben sürüye doğru kovalarken o da başka yöne doğru gidiyor. Çek, senlik bir şey yok, senlik bir şey yok. Telefonu açınca ama koşma. Herkesin bir seçim hakkı olabilir arkadaşlar. Bazıları sürüye takılmak istemeyebilir. Normal. Her düşünceye saygım var benim. Hadi bakalım. Artık bu sürü psikolojisinden çıkmış. Tek takılmak istiyor. Zaten ortalıkta kurtlar geziyor. Bunu en son bırakacağım. Kendi yoluna. Kurtlar bunu yakalayacak. Olacağı bu. Küçük de bu kuzu. Ama bunun yetişmesi bir yıl sürüyor. Tam bir yıl boyunca emek harcıyoruz. O yüzden böyle bırakamıyoruz işte. Sürünün içine kovalıyorum. O benim bataklık alana sürüklüyor. Gitmiyor sürünün içine. Bıktı ya sürü psikolojisinden. Hadi bakalım hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. <laughs> Durgun.
Vardı bu vardı.
Yok, görmedim ben hiç.
Vardı ya. Ha o gün yoktu. Yoktu. Yatmamış.
Burada bir sürü köpekle karşılaştık arkadaşlar. Ya hırlıyorlar ama tabii ki bir şey olmayacak.
Tek mi var sen yanında?
He. Diğerini geçtim. Aşağı gidiyorum ya Ersin abi. Onların köpeklerle boğuşuyor diye.
Gel gel gel.
Bunlar ikisi de yaşıtlar arkadaşlar. Evet. Vallahi o tutmaya kadar var ya Ersin abi hayatta boğuşmuyor. İkisi de arkadaşlar boğuştuğu zaman yara alacaklarını bildikleri için kesinlikle boğuşmuyorlar. Bizden bir hareket gelmeye kadar da boğuşmazlar.
Şimdi hemen kendi sürümüzü çevirelim. Deli kuzuyu kaybettik arkadaşlar. Yukarıda köpek de hırlaştı. Aşağı yukarı derken benim aklımdan deli kuzu çıktı. Aşağı geldim dereye, bir baktım ki deli kuzu yok. Zaten kuzunun içinde bir tane öyle üstü yeşil boyalı kuzu vardı, o da yok. Şimdi buraya indiğim yerleri arayacağım. Didik didik. Yani hiçbir yere gidemez aslında ama aklı eser. Bir yere basıp giderse onu bilemiyorum. Genelde derelere gidebilir. Ya da yukarı doğru çıkar. Deliler genelde yukarı çıkıyor ama bazen de aşağı iniyor. Delidir yani. Ne yapsa yeridir. Her yeri arayacağım. Yani ufak bir 10 dakika aklımdan çıktı. Orada köpeklerin böyle hırlaşması derken kuzu kayboldu ya. Şu dereye aşağı, bakın o tepeden aşağı indim arkadaşlar. Aradan zaman geçmedi ya. En fazla 20 dakika aklımdan çıktı yani. Nereye gitti bu hayvan ya? Şuraya didik didik bir kontrol edelim. Drone olmazsa şimdi buralara koş. Sağa sola her yere bak. İnsanın çok yorulur yani. Drone çok yardımcı ama hiçbir şey gözükmüyor. Bu hayvan nereye gitti? Buraya aşağı geldim ya. İşte bu deliler kafayı alıyor gidiyor arkadaşlar. Hareketleri hiç belli değil. Yani kuzu otarmak çok zor. Bakıyorsun çok iyi. Bir gün sonra bakıyorsun yerde çırpınıyor. Yani koyun otarmak kolay. Kuzu zor. Ama mecbur otarıyoruz. Şimdi bu sırtın arkasına bakalım. Böyle bu sırttan aşağı indim ya. Oo, bir de kartal çıktı başımıza. Bizim derdimize bak, buna bak. Şimdi bu da bizi düşürecek arkadaşlar. Geçen sene drone'u parçaladılar. Kuzuyu ararken Kartal Bey'le göz göze geldik. Çok hızlı kerata ya. Bunlardan korkuyorum. Gökyüzünün tek hakimleri. Bakın tam buradan aşağı inmiştim. Köpekler de şu öndeki sırtta karşı karşıya geldiler. Ya oraya kadar kuzu içindeydi. Kontrol ettim. Sürüyle karşı karşıya gelince ben kuzu aklımdan çıktı, köpekler boğuşacak diye geldim. Köpekleri tutmak için ama orada da bir tek köpek varmış zaten. Tam bu yönden geldim. Ama işte o yerinde durmaz. Başını alıp gider. O yönü sıkıntılı. Ama çok büyük bir alanı tarıyorum şu anda.
Hiçbir yerde ışık yok. O köpekler tam burada karşılaştılar. O zamana kadar içindeydi. Sürü de burada zaten gidememiş fazla. Bunu da aradım. Orada da yok. Kurt da var arkadaşlar gördüğünüz gibi yakın mesafede. Onu parçalayabilir. Deri aşağı mı indi acaba? Beyaz yani hemen belli olabilir ama ışık yok. Taşlar da bizi yanıltıyor. Bakın o kurtu da tam burada çekmiştim arkadaşlar. Burada sürüye pusu kuruyordu. 2 gün önce çektiğim kurt. Yani burası sıkıntılı bir bölge. Kuzu bulamazsak yazık olacak. Bir yıllık emeğimiz boşa gidecek. Şöyle şu sırttan aşağı doğru indim. Buraya geldim. Ve olmadığını fark ettim. Burada bir yerde olması lazım ama bu deli kuzular başını alıp gidiyorlar. Yani sağa sola yönü fark etmiyor. O yüzden sıkıntı yaşayabiliriz. Buralara da baktım şimdi. Buralarda yok. Yer yarıldı sanki içine girdi ya. Ve belki koyun sürülerine karışmış olabilir arkadaşlar. Orada koyun sürüleri vardı. Temenni ediyorum ki onlara karışmıştır ama kayboldu hayvan yani açıkçası. Koyun sürülerine falan sordum arkadaşlar. 2 tane koyun sürüsü vardı. Onlara sordum biraz önce. Şu anda öğleden sonra. Biraz sonra eve gideceğiz. Onlarda da yokmuş, karışmamış. Şimdi tam videoya başlamadan önce babam aradı. Dedi ki bir tane kuzu geldi köye. Onlar korkmuşlar acaba kuzuları kurt mu bölmüş götürmüş. Ne diye korkmuşlar, aradılar beni. Dedim bu üstü boyalı bir tane ufak kuzu mu? Dedi evet. Ben çok sevindim arkadaşlar. Demek kuzu kendine geldi biraz. Köye doğru bastı gitti. Ta öğlen gelmiş yani koyunlar sağdıkları sıra gelmiş. Şu saate kadar onu düşünüyorum. Yani 3 tane bataryayı da bitirdim. Kendim de gittim aradım aradım bulamıyorum. Şimdi babam bir aradı ki kuzu bulunmuş. Çok iyi oldu arkadaşlar. Sürekli aklımdaydı nereye gitti. Yani parasından dolayı değildi yani sonuçta o da bir can. Bir de arkadaşlar yani bir emek harcıyor. Yıl boyunca onu bekliyoruz. Annesi doğuruyor, emziriyor, biz yem veriyoruz, otarıyoruz. Hastalıysa ilaç yapıyoruz. Yani çok emek sarf ediyoruz. Emeğime üzüldüm yani. Şimdi suya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Önden keçiler gidiyor. Kuzuları alıp götürüyorlar. Çok susadılar, bayağı sıcaktı. Bugün çok yorulduk arkadaşlar. Aşağı yukarı akşam oldu. Eve doğru gidiyoruz. Keçi şu anda sürüye ters yatıyor arkadaşlar. Komple böyle. Keçinin gözünden bakalım buraya. Böyle etrafı kolaçan ediyor. Arkadan gelecek tehlikelere bakıyor.
Değil mi aslan parçası? Yani eskiden derdi ki köpek sürekli böyle dağları seyredecek arkadaşlar. Seyrettiği zaman böyle nerede bir hareketlilik olduğu zaman onu görüyor. Keçide de bu eskilerin dediği özellik var. Her zaman duruyor, etrafı seyrediyor. Yani böyle pat düşüp yatmıyor. Her zaman seyrediyor. Sırtlara bakıyor, sağa bakıyor, derelere bakıyor. Bugün arkadaşlar günümüz çok zor geçti. Sabah çok heyecanlıydı ama akşama doğru mutlu sona bağladık. Ama bugün bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Yani bir haftanın yorgunluğunu bir günde yaşadım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.